Gelsin de çok da konuşmuyorsun.
Merhaba sevgili takipçilerim. Cümleten selamun aleyküm. Ayşegülün Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Vallahi bizi soracak olursanız arkadaşlar çok şükür iyiyim. Bugün ben yine halı yıkadım <laughs> arkadaşlar. Sevinç abla diyor ki halıyı yıkaya yıkaya diyor, evdeki halılar da diyor eskittin <laughs> diyor.
Biraz da öyle olacak.
Ama arkadaşlar çocuklu evde var ya halılar vallahi batıyor. Ayhan Azat dışarıdan geliyor. Ayağının tozuyla toprağıyla. Bir görseniz dabala eviriyor içeriye. Ben de kızıyorum. Şöyle bakıyorum birisini atıyorum ondan sonra dur şunu da yıkayayım, dur şunu da yıkayayım derken evin halılarını <laughs> hep çıkarıyorum dışarıya.
Yine senin yıkanacak yerin var. Bizim o olmadığından toplu bir yok toplu geliyor. Merhaba değerli izleyicilerimiz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir.
Senin de balkonun olsaydı.
İşte balkon olmadığından olmuyor.
Şuraya koyuver. Hacı yengem gelmiş arkadaşlar. Medine'de içeride çayımızı koyuyor canlar. Ben de tam iç yapıyordum. Lahana saracaktım. Halımın ikisini serdim arkadaşlar. Birisi de öyle ağır ki kaldıramadım. Balkonda duruyor. Biraz dedim suyunu sızsın da dedim. Öyle şey yapayım, sereyim dedim. Artık lahanamızı saralım. Akşam yemeğine de belki lahana pişiririm bilmiyorum. Medine pilav istiyor ya.
Ne bulgur pilavı mı?
He, bulgur pilav istiyor. Şimdi de patates buğulaması yapıyor arkadaşlar. Nasıl oluyorsa ben ondan hiç yapmadım. Halı sürteceğim diye var ya ellerimi şuraları şişitmiş. Bak hele. Tursül mü yaptı ne yaptı?
Tursül yapıyor. Önceden nasıl yapardı?
<clears throat> Önceden nasıl yıkardık iyi halıyı. <laughs>
Eyvallah. Önceden her şeyin tadı vardı. Şimdi hiçbir şeyin ne tadı var ne tuzu var.
Aynen öyle. Önceden komşuculuk vardı.
Vallahi.
Büyüğe saygı vardı. Küçüğe sevgi vardı. Şimdi ne büyüğe saygı var ne küçüğe sevgi var.
Şimdi insan insan istemez oluyor.
Aynen öyle. Kim kimi istiyor da şimdi? Vallahi kimse kimseyi istemiyor arkadaşlar.
Aynen öyle.
İstedikleri kadar istemesinler. Ellerine ne geçirdi? Hmm.
Allah istesin. Onu istemiş kaç para.
Ben Hacer yengemle bayağıdırdan belli küsüdüm arkadaşlar. Yani küs değildim de birbirimize gönlümüz kırıldı. Konuşmadık arkadaşlar bayağı bir. 5-6 ay konuşmadık. 5-6 ay oldu mu kız? Bir sene oldu mu?
Bir seneye geçti.
<laughs> Bir sene mi? Vallahi herhalde bir sene oldu. Hiç bilmiyorum. Yani bayağıdırdan belli konuşmuyor. O bana kırıldı. Ben ona kırıldım. Gönlümüze küstük, konuşmadık.
Ortada da hiçbir şey yok.
Aynen öyle. Yani mesela bunun izleyicileri benim kanala geldiler, eleştiri yaptılar. Benimkiler oraya gittiler, eleştiri yaptılar. Arayı iyice Arap çorbası gibi karıştırdılar diyelim.
Vallahi kusuyorsun. Niye kustunuz diyorlar. Barışıyorsun. Niye barıştın diyorlar.
Aynen öyle oluyor.
Yani herkes gerçekten ne yapacağını bazen insan şaşırıyor.
İşte o zaman ne yapacağım? Seni kendin onların yönlendirmesine izin vermeyeceksin. Kendin nasıl hareket etmek istiyorsan.
Ben kendim kendimi yönlendiririm. Onlar beni yönlendiremez de.
İlk başlarda öyle yaptıydın ama.
Aynen işte biraz öyle oldu.
İlk başlarda öyle yaptı Hacer.
Aklım çalışmadı arkadaşlar. Cahilliğime geldi.
İlk YouTube kanalı açtığında arkadaşlar ben dedim ki kimsenin seni yönlendirmesine izin verme dedim. Yani bu işi sen yapacaksın, senin kanalın dedim. Burada ne yaptı? Kendisi.
Tatlı tatlı girdi. Yılan gibi soktu çıktı arkadaşlar. Gerçekten öyle oldu.
Ondan sonra bizim aramızda öyle olunca biz bir aileyi arkadaşlar kabir küslüğü tutacak değilik. Diyor ki geçen bir takipçisi bunun niye barıştın? Oraya niye gittin? Senden hiç beklemiyordum. Biz yani bir aileye küse de bilirik, barışa da bilirik. Birbirimize kabir küslüğü tutacak değilik ya. Demek ki küs olunca ne kadar hoşlarına gidiyormuş. Benim de içimde abim var, yeğenlerim var. Onlar da benim canım ciğerim. Barışmayıp da ne yapacağım? Kabir küslüğü mü tutacağım? İnsan işte ister istemez bazen kafası çalışmıyor arkadaşlar. Küsüyor da, kırılıyor da, kızıyor da. Küssen küstü diyorlar. Barışsan barıştı diyorlar.
Aynen öyle diyorlar. Biz YouTube çekmeden önce hiç birbirimize küslük nedir bilmezdik gerçekten.
Esra iyi. <laughs>
Vallahi bu benim evden çıkmazdı. Ben buraya gelirdim giderdim. Yeri geldiğinde korkardı bu Volkan koydu olmazdı. Evde yatamazdı, gelirdik çocuklarla götürür giderdik, biz de yatardık. Ha, hiçbir sorunumuz olmazdı hiç. Ben YouTube açtıktan sonracık düzen bozuldu.
Aman.
O da biraz önceleri benim kafam çalışmadığı için arkadaşlar. Benim kafam yine çalışsaydı bu düzensizlik yine olmazdı.
Annem ne yapıyor ya? Aşağıda ne var ne yok aşağı mahallede.
Vallahi bu cenaze evine gelen giden var. Annem gibi bugün oraya davetliler, oraya gittiler herhalde.
Hmm.
Mahalle hep orada.
Ben de gittim mi psikolojik olaraktan kafalarım neyim sızlıyor.
Ben de duyunca şok oldum vallahi. Dün gittim ya benim de başım ağrıdı vallahi.
Vallahi evde iki tane Novalgin yuttum dün yer. Sana saldığım haptan, paroldan.
Onu da yuttum da öylece yattım. <laughs> Dün bir vermidon muymuş neymiş arkadaşlar. Dedim ki Melisa'ya annemgile gittiydim. Ağrı kesici bulamadım annemgilde. Annem haplarını kaldırmış. Haydi Hacer'ine gitti bir ağrı kesici versin dedim. Bu da vermidon vermiş. Onu hiç yutmazdım ben. Neyse midemi bir ağrıttı, bir ağrıttı arkadaşlar nasıl?
Ben de Şahin'e dedim onu almış gelmiş yanlışlığına. Benimkinden Novalgin keser.
Vermidon ağrı kesici mi de?
He. Ağrı kesici.
O herhalde yutmadığımdan benim mideme dokandı.
O senin hiç yutmadığından.
Aman arkadaşlar şu 3 günlük dünyada küsünce ne olacak da? Her şey yalan vallahi, her şey, paran, pulun, evin, barkın, malın, her şey yalan. Arkadaşlar biz lahanamızı sardık değerli takipçilerim. Halılarımı şöyle bir göstereyim size. Şu içeri odamın halısı arkadaşlar. Bu da mutfak halısı. Mutfağım boş şimdi arkadaşlar. Bunu da biraz sızsın diye koydum arkadaşlar. Bunu da tartamadım. Acayip ağır. Şu şimdiye kurudu. Dışarıda acayip rüzgar esiyor. Kurumuş bile arkadaşlar rüzgardan. Öyle rüzgar esiyor ki sormayın. Bu da kurudu sayılır. Akşama kadar dursun arkadaşlar. Gitmelisem. Dur bırak perdeyi. Medine'm de çayımızı hazırladı arkadaşlar şöyle.
He, vallahi.
Hadi gelin. Şöyle çayımızı hazırlamış. Biz oturalım çayımızı içelim canlar. Ondan sonra videomuzun devamında görüşürüz.
Niye diyor? Daha niye diyor? Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu Ayhan Azat beni öldürdü arkadaşlar. Bir görseniz. Vallahi. Yapma diyorum, oynama diyorum, oyun oynama diyorum canlar. Hiç laf söz dinlemiyor. Telefonu şarja taktıydım arkadaşlar. Oradan şarjı almış. Telefonun şarjı zaten %5 miydi, %10 muydu neydi? Telefonun şarjı biter. Tekrardan şarja takar telefonu. Ondan sonracığıma yanlış pini girer. Telefonu blok ettirir benim telefonu. Şu anda videoyu Medine'nin telefonuyla çekiyorum arkadaşlar. İnşallah telefonum Medine şimdi şeye götürüyor, telefoncuya götürüyor. Düzelir. Vallahi düzelmezse videoyu atamayacağım. İnşallah düzelir. Bu arada misafirim gitti canlar. Ben de şöyle bulaşıklarımızı yıkayayım. Şuradan bir sünger alayım. Bu çocuklar ne anlar ne bileyim. Telefonla oyun oynamadan. Telefonumu ikide bir çöker diyor, ikide bir çöker diyor. Telefonumun başına gelmedi kalmadı vallahi. Ay, elim yandı. <laughs> Elimi de yaktım vallahi, lafa daldım da. Öf. Suyum da kaynamış arkadaşlar. Bir görseniz acayip sıcak. Öf. Şu bulaşıkları yıkayayım arkadaşlar. Evimizde şey kalmamış evde. Peçete falan. Bir peçete alacağım arkadaşlar. Oradan da sobacıya geçeceğim. Varsa soba alacağım. Yoksa söyleyeyim getirsin. Bizim soba eskimiş. Bayağıdırdan belli kullanıyor arkadaşlar. Bir görseniz hiç kömür saklamıyor.
Şöyle çamaşır suyuyla bir tezgahımın üstünü güzelce sileyim canlar. Bu arada bugün hava var ya 40 şekile döndü. Bir yağmur yağıyor, bir rüzgar esiyor.
En sonunda güneş çıkar.
Çamaşır serdim arkadaşlar ve ondan sonra bizim kalın halı vardı, onu serdim. İnşallah yağmur daha da fazla yağmadan kurur. Pek kalın arkadaşlar, hiç 2-3 günde anca kurur herhalde. <sighs> Bu Ayhan Azat bana sıkıntı üzerine sıkıntı açıyor arkadaşlar, bir görseniz. Medine, çabuk gel, oldu mu? Şeysini unutma, şifresini unutma. Daha yapabilecek mi bakalım, telefoncu yapabilecek mi? Vallahi dün halı sürttüm ya arkadaşlar. Şu ellerim var ya, şuraları tursülden mi neyden acayip mahvolmuş. Üf, şu camı açayım ben. Ey. Ne yapacağım?
Bir şey alacağım.
Dolabın üstüne koydum. Benim çamaşır suyuna alerjim var ya arkadaşlar, acayip. Gözüm şey gitti, acıştı. Ne alacağım demiş?
Telefoncuya yaparsa.
İklimler de değişti aynı insanlar gibi. Ben bu insanlara akıl sır erdiremedim arkadaşlar vallahi. Konuşsan konuştu diyorlar. Küssen küstü diyorlar.
Ben de okulumu özledim anne.
İşte ağzı olan konuşuyor canlar. Herkesin vallahi burnu bir karış havada. Ne dediklerini bilmiyorlar, ne istediklerini bilmiyorlar.
Okulumu özledim Melisa.
Hı.
Okulun hemen karşıda, özlediysen çık bak. <laughs>
Öğretmen olmayınca ne yapayım anne?
Gelir öğretmenin. Yeter ki senin içinde heves olsun, okuma hevesi olsun. Öyle değil mi canlar? Keşke biraz o hevesten Medine'de olsaydı. Medine'de ev işlerine pek düşkün. Medine'de gözlerinden rahatsız arkadaşlar. Bir görseniz akşam vallahi saat 7.30 muydu neydi, hemen gitti yattı gözlerim ağrıyor diye. Şu bıçağı da görünce rahmetli babam geldi aklıma. Babam aldıydı arkadaşlar. 4 tane eve almış. Aşağı evdeyken birisini de bana verdiydi. Al kızım diye. İşte eve alınan eşyaların şey gibi değeri kalmıyor arkadaşlar. İnsan kadar değeri yok yani. İnsanların eşya kadar değeri şeyi yok. Diyemedim lafı. Ömrü yok. Mesela giymek için bir elbise alıyor. Penye alıyor, şalvar alıyor. Onlar ta kaç sene eskimiyor ama insanlar birden gidiyor işte.
Ebemgilin oradaki komşu da ölmüş ya.
Kim?
Komşu.
Bir de sen selam ver Melisa.
Ben utanıyorum anne.
Öf. Çamaşır suyu dökmeyince de olmuyor arkadaşlar. Döktüm mü böyle içim bulanıyor, gözümün önü bulanıyor. Alerjim var benim vallahi, biraz sonra var ya iyice içim bulanmaya başlar, başım dönmeye başlar.
Siyah mı abla?
Ha domates nerede ya domates? Domates.
Dur bakayım Melisa da geçeyim. Tekrardan merhaba sevgili takipçilerim. Arkadaşlar ben bulaşığımı yıkadım canlar. Nurdan bacım da sütlaç yapıyor. Nurdan bacım geldi. Misafirimin birisi gitti, birisi geldi. Nurdan bacım yatılı arkadaşlar.
Size muhteşem bir sütlaç yapacağım. Süt şuradan mı?
Evet. Ben de alışveriş yaptım arkadaşlar. Küçük bir şöyle neler, neler aldım göstereyim. Nurdan şunu diyordum.
He kocaman olmuş.
Şöyle bir havlu aldım arkadaşlar.
Valiz gibi olmuş.
Havlu aldım canlar. 100 TL'ymiş.
Nurdan bacım şöyle bir ekmek almış gelmiş. Bazlama vardı Nurdan, niye aldın geldin?
Ne bileyim akşam yerik diye.
Anam bir de şöyle cimcime getirmiş. Şöyle cimcime getirmiş. Şöyle bir bakın abileri ablaları. Aynı maşa gibi, ceylan gibi kızım. Hadi git de içeride oyna haydi.
Başka süt yok değil mi? Anne var mı süt?
Vallahi bilmiyorum ki, dolaba bakın. Hepsini döktün mü ki?
Ya.
Pirinci nişasta
Şu kafasını ne işin der?
Ya.
Yeter herhalde de. Ne nişasta var mı ya?
Nişasta mı katacağım? He, ben katmam ki ama.
Yoksa katmaya gerek yok o zaman.
Nişasta var da katmam ki.
Ben katarım iyi olur biliyor musun?
Şöyle bir koli yumurta aldım arkadaşlar. Şöyle bir de kabartma tozu aldım.
Tamam.
Nurdan yumurtalar nasıl pahalanmış.
He. Gerçekten çok oluyor.
Vallahi fiyatını gördüydüm, şok oldum. Şöyle bir çamaşır suyu aldım.
Başka bir şey katılacak mı?
Şöyle bir bidon yine yağ aldım. Şöyle bir tane tavuk aldım arkadaşlar. Şöyle bir de şu neymiş?
Cevizli sucuk muydu?
Evet, sultan şekerlemeymiş. Mandalina aldım canlar. Dün pazara gitmedim.
Şunu al hele bir.
Şöyle çayımızın yanına kurabiye gibi bir şey aldım.
Ayağım.
Vallahi şey ne alacaktım arkadaşlar? Elma ne alacaktım? Şöyle tezgaha baktım bir. Meyvelerin pek düzeni yoktu. Ben de almadım. Şöyle bir yoğurt aldım. Şöyle yine bir armut aldım. Armut. Çoluk çocuğun yesin diye. Biz şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Sütlaç yapıyor. Akşama da zerli makarna yapacağız.
Şu yumurtanın üstüne ne çıkar?
Dün izleyicilerimizin birine yazmış. Makarna yiyorsunuz, yiyorsunuz, kilo alıyorsunuz yazmış.
Ben nerede?
Vallahi arkadaşlar biz ne kadar hamur çeşidi yersek yiyelim hiç kilo almıyor.
Niye anne? Hangisi?
Bizim metabolizmamız hızlı çalıştığından.
O yanma şey ya.
Hoppa! Hoppa! Bugün ikimiz yatalım mı?
Yok tek yatar o zaman.
Hı? <laughs>
Zaten kaçacak delik arıyor. Başkasını gördün mü sen?
Yabani.
O mandalinayı dilen bitirir az sonra.
Bitirsin.
Ne yapıyorsun lan?
Pirincini mi çok dökmüşsün buradan? Ben şuraları bir şöyle toparlayayım arkadaşlar. Ondan sonra videomuzun devamında görüşürüz. Arkadaşlar Nurdan bacım şeyimizi yaptı, sütlacımızı ben de şöyle bölüyüm canlar. Ay. Bunu alır mı ki Nurdan? Şöyle hepsini bir bölüştüreyim bakayım.
Ne kızım ne? Kaç sıcak annem, sıcak orası.
Süper.
Bir kazan su koymuş.
Onun yarısını al diyeceğim ben sana, bak unuttum. Bu ne diyor ya?
Çok başlıyor benim ne bileyim.
Dilan üstüne bas hele onu.
Dilan Ayşe değil. Dilan.
Kaç kızım kaç.
Bugün sizler neler pişiriyorsunuz arkadaşlar? Değerli takipçilerim. Bugün günümüz nasıl geçti? Vallahi bugün benim günüm çok yorucu geçti.
Dilan.
Her gün kendime yorulacak bir iş buluyorum ben.
Çok mu kızdı yine?
Bakayım ne? He, biraz daha. İki paket mi salacağım?
Ne bileyim, iki paket çok değil mi?
Bunda, bunda.
Kızım sus, cırlama. Al Dilan. Mama kızım.
Anne, anne.
Isır ısır.
Dişi nasıl koparsın onu?
Evet değerli takipçilerim, sütlaçlarımı ben yaptım canlar. Bunlar biraz soğusun arkadaşlar.
9 tabak olmuş.
Dolabıma ondan sonra alayım.
Ben yemiyorum başka kişi.
Ne diye ben gidiyorum mu diyor.
Ben yemiyorum başka diyor.
Senin adın ne?
<sighs> Ben fırına yemek sürecektim arkadaşlar. Nurdan bacım da dedi ki zehirli makarna yapalım dedi. Bir de yanına dedim cacık yapayım dedim. Daha makarnayı öğlenleyin yedik ki akşam yine makarna. <laughs> Bugün hamurları da dayandı. Takipçilerim yanında diyecek öğlen makarna alacağım. Makarnayı çok seviyorlar arkadaşlar çocuklar. Nurdan da çok sever. Zehirli makarna yapalım dedi. Ben de makarna yaptım. Daha doğrusu Nurdan pişiriyor. Bugünkü videomuz da böyle olsun arkadaşlar. <laughs> Kız. Şşş. Vurma kızıma.
Melisa yumruklanıyor.
Bugünkü videomuz da böyle olsun. Bol bol desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olun, destek olun arkadaşlar. Bol yorumlarınızı bekliyorum. Herkese hayırlı akşamlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Hadi el salla be. El salla.
Bay bay yap kızım.
<laughs>